Evet, tekrardan merhaba sevgili meslektaşlarım. Parantez içinde öğrenciler. Hemen şimdi bakalım kameramız güzel çekiyor mu? Çekiyormuş, çok güzel çekiyor. Hemen şimdi 5. sorumuza geçelim. Sezon finali sorumuza. Hatta belki de final sorumuza geçelim. Çünkü sınava çok az zaman kaldı. Hangi rengi kullanayım diye düşünüyorum. Galiba mavi güzel gider buraya. Şimdi elimizde yine x1'li x2'li bir soru var. Tıpkı az önceki gibi bir soru. Şimdi başlayalım sorumuza. X kare eksi mx artı 2 artı m eşittir 0 diyor. X1'in karesi artı x2'nin karesi 3'ten de küçükmüş. M'in alacağı kaç farklı değer vardır diyor. Şimdi bu tarz sorularda acaba şu 3'ten küçüktür yazmam bu soruyu doğru yapar mı onu düşünmeye başlıyorum şimdi. X1 eksi x2 çarpı bakalım. Ha, doğru olabilir aynen. Sadece biraz uzar işlemimiz. Hemen başlayalım sorumuza. X1'in karesi artı x2'nin karesi. Biz bu ifadeleri nasıl yazacağız? Nasıl yazacağız? Şöyle bir şey söylesem size. Elimde böyle bir ifade var. A kare artı B kare. Ve ben size diyorum ki A artı B nedir? Bu ifadeyi nasıl bulursunuz? Buradan A artı B'yi nasıl çıkartırsınız? Bu ifade sanki bir şeyin karesi gibi değil mi? Bunları bulmak için ne yapmamız gerekiyor? A artı, mesela diyeceğim ki A artı B'nin karesini al. Ne olur? A kare artı B kare artı 2AB değil mi? Aslında ne var bu ifadede? Bu ikisi var. Bu yok sadece. Yani ben bu ifadeye artı 2AB'yi eklesem bu ifadeyi bulacağım. A artı B'nin karesini bulacağım. Ama artı 2AB'yi eklerken eksi 2AB'yi de çıkartmam gerekiyor ki bunlar birbirini götürürse işlem yine eşit olsun. Ne oldu yani bu? A artı B'nin karesi oldu. Eksi 2AB. İfadeleri bu tarz şekilde yazmayı öğrenmemiz gerekiyor. Bu tarz ifadeleri görmemiz gerekiyor. Tıpkı burada da buna benzer bir şey var bak. X1'in karesi artı x2'nin karesi. Nedir yani bu? X1 artı x2'nin x1'in karesi artı x2'nin karesi artı 2 çarpı x1 çarpı x2 dedik. Bu tam kare etti. Eksi 2 çarpı x1 çarpı x2'yi de ekleyeceğiz ki 0 olsun. Denk sonuçta hiçbir şey değişmesin. Bu ne oluyordu? X1 artı x2'nin karesi. Eksi 2 x1 çarpı x2 küçüktür 3'müş. Küçük eşittir 3'müş. Şimdi renk baydı biliyorum. Hemen değiştiriyorum bu yüzden. Şimdi başlayalım. X1 artı x2 nedir? Eksi b bölü a. Nedir? M bölü 1. M'miş yani. M kare eksi 2 çarpı 2 artı m x1 çarpı x2 nedir? C bölü a. Neymiş? 2 artı m bölü 1. Bir dakika, neyi yanlış yazdım? Ha, 2 çarpı 2 artı m bölü 1'i yazmaya gerek yok. Küçüktür 3'müş. Yazalım. M kare çarpıyorum. Bakalım şu an kağıdımız gözüküyor mu? Gözüküyormuş. Şuraya geçtik. M kare eksi 4 eksi 2m küçüktür küçük eşittir 3. M kare eksi 2m bunu buraya attığımızda eksi 7 geldi. Allah kahretsin.
Şurayı değiştirmek istiyorum izninizle. Eksi 5 diyeceğim. Artı 1 olacak. Artı 1 olsun. Aynen böyle olsun. Eksi 5 diyelim, burası artı 1 olsun. Yoksa çıkmaz. Bu ne oldu peki? Bunun köklerini bulacağız şimdi değil mi? Ne yaptık? Eksi 5 burayı düzelttik. Eksi 5 dedik. Buraya eklediğimizde artı 1 oldu. Bunların kökünü bulacağız. Eşitsizlik sistemimiz tablomuzu çizeceğiz. Köklerimizi bulacağız. Şimdi köklerimizi bulalım. Bunun kökü nedir? Bu size tanıdık bir ifade. Bu ifadenin size tanıdık gelmesi gerekiyor. Neden? Birçok soruda var zaten bu ifade. M-1'in karesidir değil mi? M kare eksi 2, ikisinin çarpımının 2 katı artı 1. Sonucunun karesi. Kökü neymiş yani? 1'miş. 1'i buraya yazıyoruz. Bir tane kökü var. Tek katlı mı çift katlı mı? Hemen ne deneyeceğiz? Bu ifadeyi sadeleştirdik ya, hani küçülttük ya. Birden bir sonraki değeri deneyeceğiz. Bir de bir önceki değeri deneyeceğiz. 2'yi deneyelim. 2'den 1 çıktı 1. 1'in karesi 1'dir. 0 deneyelim. 0'dan 1 çıktı. Eksi 1 çıktı. Eksi 1. Eksi 1'in karesi nedir? 1. Gördüğün gibi işaretler ikisi de artı olduğu için bu ne oluyor? Çift katlı kök oluyor. İşaret değişmiyorsa çift katlı köktür. Peki dahil midir değil midir? Ona bakalım hemen. Neymiş? Dahilmiş. Dahilse ne yapıyoruz? Alıyoruz. Neden? Hani bu denklemi 1 yazdığımız zaman da 0 oluyor ya. 0 da buraya dahilse karalıyoruz köklerimizi. Başka ne diyor? İşaret, hani artıdan başlayacağız, eksiden başlayacağız. Bunu bulmamız gerekiyor. Ne yapıyorduk? Derecesi en büyük olan bilinmeyen hangisi? Budur değil mi? İşareti nedir? Artı. Buraya bakmayacağım. En büyüğe bakacağım. Artı. Artıyla başlıyoruz yani. Artı. İşaret değişmiyordu, artı. Neyi soruyor bize? Sıfırdan küçük olduğu yerleri soruyor. Sıfırdan küçük veya sıfıra eşit olduğu yerleri soruyor. Cevabımız ne çıktı? Biraz tıkandık galiba. Bu soruda biraz tıkandık gibi. Sıfırdan küçük olduğu yerler neresi? Sıfırdan küçük veya sıfıra eşit olduğu yerler neresi diyeyim daha doğrusu. Cevabımız bu. Neden bu? Sıfırdan bir dışında bak. Birden öteye gittiğimizde de sonsuza kadar gittiğimizde de artı. Birden küçüldüğümüzde de artı. Ama bize başka bir ihtimal daha vermiş. Ya sıfırdan küçük olsun diyor ya da sıfıra eşit olsun diyor. 1 yazdığımda sıfıra eşit oluyor. O yüzden sadece 1 çıkıyor buradan. Başka hiçbir yerde eksi olamıyorsa biz de sadece sıfır olduğu yere bakacağız. Neden? Ya eşit olacak ya küçük olacak. Sorumuz böyleydi gördüğün gibi. Burada delta'ya bakmaya hiç gerek yoktu. Delta ile ilgili bir bilgi yine verilmemiş zaten. Sorumuz bu kadar kolaydı, bu kadar güzeldi. Yani bu tarz sorularla karşılaştığınız zaman korkmamanız gerekiyor ki yapasınız. Rahat ya, bakın gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadık. Oyun oynadık sizinle. Ne dedik? Aa dedik işte x1'li x2'li bir şey varsa dur bunu nasıl açabiliriz? Düşündük biraz. Dedik ki bunu böyle açarsak, bunu böyle eklersek böyle bir ifade çıkar. Buradan sonra zaten yağ gibi akar gider arkadaşlar. Yani bu tarz soruları, matematiğin hiçbir sorusunu gördüğünüz zaman korkmayın. Gözünüzü korkutmayın. Çünkü matematik gerçekten anlaşılabilecek bir derstir. Hani çok zor, kimse anlayamaz falan diye düşünmeyin.
Anlayabilirsiniz, sevebilirsiniz. Çok güzel oyun oynadık biz sizinle yine. Yine biz bir oyun oynadık. Bu kadar basit. Sınava da böyle girin ki stres olmayın. Ben stres olduğum için birkaç sorum yanlış olmuştu. Fizikte bir yanlışım vardı zaten. İki yanlışım vardı. İki yanlışımın ikisi de stresimden geldi yani. Öyle söyleyeyim size. Hiç stres olmaya gerek yok bu yüzden. Rahat rahat girin. Sınavmış yani oyunmuş gibi oynayın oyununuzu. Zevkli zevkli girin. Zevkli zevkli çıkın. Kazanamazsanız bile hiçbir şey olmaz. Bir yıl daha denersiniz. Olmadı kendinize daha farklı meslek dallarını araştırabilirsiniz kendiniz için. Onları seçebilirsiniz. Yani haberlerde görüyoruz. Çok fazla intihar eden, hani intihar eden gençler oluyor. Çok fazla demeyeyim de yani bir kişi bile bizim için çok fazladır. Hiç kendinizi strese sokmayın. Aileniz düşük puan alsanız, size bir şey dese bile siz ondan sonraki yıl ya da üniversiteye gidip kazanan insanlar da var. Tıp kazanan insanlar da var üniversiteye gidip. Ya gider üniversiteye adam gibi yine çalışırsınız. Günde 7/24 çalışırsınız. Ya da ailenizi zorla ikna edersiniz. Mezuna kalırsınız. Yine istediğiniz bölümü seçersiniz. Kimse sizin mutluluğunuza engel olamaz. Kimse için de streslenmeyin. Kendi canınızdan da önemli değil bu sınav. Bu sınav çok basit bir aşama. Şimdiden başarılar bu sınavınızda. Yapabileceğinize güveniyorum ben. Kolay gelsin. Bay bay.